Herkese merhaba. Ben Ümit Dizdar. Çizim yapmak çok istiyorum ama olmuyor. Çöp adam bile çizemiyorum. Yok mu bu işin kolayı, tekniği, sihri diyenler? Evet, bu kanal tam sizin için. Kolay teknikler kullanarak çizimin altyapısındaki geometriyi görebilecek ve pratikte oturtup her şeyi bu sayede çok rahat çizebileceğiz. Bu video bittiğinde koltuk nasıl çizilir hep beraber öğrenmiş, deneyimlemiş ve çok güzel koltuklar çizmiş olacağız. A4 boyutunda eskiz defteri kullanacağız. Kalemim 2B desen kalemi. Evet, ilk adım kağıdı yatay tutuyoruz ve ortasından araştırma çizgileriyle dikey bir çizgi çiziyoruz. Araştırma çizgileri ne demek bilmeyenler için kısa bir açıklama yapalım. Evet, ne çiziyor olursak olalım forma oluşturmak için çizgileri ezmeden ve kalemimizi bastırmadan açık tonda doğruyu bulmak adına oluşturduğumuz çizgilerdir. Yani tek çizgiyle başlayıp birimden bütüne değil, bütünü araştırıp birime inmektir. Evet, şimdi alt taraftan yatay bir çizgi çizeceğiz. Evet, çizgimizi aldık. Ortada bir nokta kesişti. O noktadan da açılı yukarı doğru sol taraftan ve sağ taraftan çizgi yapıyoruz. Yine araştırma çizgileriyle. Şimdi dikey bir şekilde ortadakine paralel aynen sağ tarafa yaptık. Sonrasında sol tarafa da aynısını yapıyoruz. Evet. Düz olmalarına dikkat ediyoruz. Yatayda alt tarafta kutunun altında açılı çizgilerimiz vardı. Şimdi ona paralel. Evet, ikinci çizgimizi yaptık. Şimdi sol taraftakine de yine paralel diğer çizgimizi yapıyoruz. İki çizgi oldu iki tarafta da. Kutu gibi düşünelim bunu. Şimdi üçüncü çizgiyle formumuzun üstünü aslında kapatmış oluyoruz. Evet. Form oluştu. Şimdi bütün yüzeylerde ortayı bulmak için karşılıklı noktaları çaprazlıyoruz. Bulduğumuz bu orta nokta aslında hem yataydan hem de dikeyden tam ortası olmuş oluyor. Biz tabi burada yatay olanı kullanacağız. Diğer üst ve alttakine paralel ortadan bir çizgi çekiyoruz. Burası minderin oturma bandının çizgisi. Şimdi altına minderin kalınlığını veriyoruz. Onu da girdik.
Evet, bunu da yaptıktan sonra evet, kolçakları yapacağız. Kolçaklar için artık kutumuzun içine girmeye başlıyoruz. Minder kalınlığı gibi düşünebilirsiniz. Onun gibi içeri iki taraflı kalınlık giriyoruz. Üste kesişmeler oldu. Onları yine paralel bir şekilde üstteki alana doğru çıkartıyoruz. Ve üstte U harfinin yatmış şekli gibi düşünün. Onu yapmak için sırt kısmına da bir tane daha çizgi yaptık. Ve kesişme oldu. Evet, bu kesişmeden aşağı doğru düz bir şekilde bir çizgi indiriyoruz. Ve diğer kesişme, evet, bu noktadan da yandaki alana doğru ve üsttekini düşünün paralel. Ona da bir paralel çizgi çekiyoruz. Bunu yaptık. Şimdi aslında formumuz oluştu. Koltuğumuzu vurgularla netleştiriyoruz. Evet, öncelikle kolçak kısımlarına hafifçe dokunuşlarla evet ovalleştirip koyulaştırıyoruz. Bakın çok koyu yapmıyoruz. Hafif hafif. Bütün formun o araştırma çizgilerini aslında tek çizgiye düşürüyoruz. Yani onlar bize evet araştırmada yardımcı oldu, formu bulmada yardımcı oldu. Şimdi artık çizgileri arındırıp tek bir çizgiyle net ifadeye dönüştürüyoruz arkadaşlar. Evet, kenarları netleştirmeye devam ediyoruz. Vurgu giriyoruz. Evet, şimdi sırt kısmında aslında sırt kısmını da hafifçe önde yaptığımız gibi minderdeki gibi yine ovalleştirdik. Hafif yay yapıyormuş gibi düşünün. Onları birleştirdik ve aslında koltuğumuzun üst katmanını oluşturduk. Şimdi ayak yaparken yine açılı paralelliklere dikkat ediyoruz. İki tane yardımcı araştırma çizgisi alıyoruz. Evet, bu çizgilere şimdi ayakları çok kalın değil, hafifçe yanlardan çizgi aşağı doğru daralıyormuş gibi düşünün. Hafif koni gibi ama tepesi kesik gibi düşünebilirsiniz. Evet, ayaklarını da yerleştiriyoruz. Ve böylece çizimi bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, koltuğumuzun çizimini bitirdik. Vurgularla destekledik ve netleştirdik, ortaya çıkarttık. Şimdi üzerine desen yapacağız. Alt taraflarda iri yapraklar olacak ve üstlerinde de çiçekler yapacağız. Rengarenk çiçekler. Hafif yine tonlarda yapıyoruz. Çok bastırmıyoruz kaleme. Hafif tonlarda, vurguda çok girmiyoruz desene. Hafif hafif belirginleştiriyoruz.
Sırada renklendirme işlemimiz var. Evet, renklerimizi seçeceğiz. Ondan sonrasında boyamaya başlayabiliriz.
Koltuğumuzu tamamladık, renklendirmesini bitirdik. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basabilirsiniz. Birlikte tekrar çizmek, üretmek ve gelişmek için de beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.